Aşk, ne okuyorsun?
Kapıyı çaldın mı sen?
Evet, çaldım, duymadın. İyi misin sen?
İyiyim tatlım, iyiyim. Birkaç işim var. Geç gelebilirim. Nedir durum?
İhbar etmişler çocuğu. Polis telsizinden duydum şimdi.
Ne bakıyorsun lan?
Abi ben bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Abi senden para çalanı sevmezsin. Sana borcu olanı sevmezsin. Saygısızlığa hiç gelmezsin. Ama dünkü çocuk için de kalkıp İstanbul'a gelmezsin. Farklı bir durum var abi.
Dön önüne dön. Öyle her şeyi merak etme. İnsanın başına ya meraktan ya...
Biliyorum biliyorum abi, tamam. Özür dilerim abi.
Birader! Memur bey! Polis kardeş! Allah. Hah. Ya usta, şu komiserle bir görüştürsene beni. Bir derdimi anlatayım ya, benim bir suçum yok. Bir görüştürsene beni komiserle. Abi sana diyorum ya. Abi. O. <laughs> Allah Allah. Allah kurtarsın birader.
Seni de tattım.
Tatlı. Borcumu ödeyeceğim. Bana biraz daha zaman ver.
Hı hı. Paradan daha değerli şeyler var hayatta. Mesela zaman. Mesela güç. Saygı. Aşk. Ben senden daha değerli şeyler alacağım. Seninle oynayacağım. Ölmek isteyeceksin. Ama ölemeyeceksin. Ölürsen oyun biter. Ben bu oyunu sürdüreceğim.
Ya abicim, yani alt tarafı sana yirmi bin lira borcum var. Sen niye benim bu kadar üstüme geliyorsun ki?
Yarın buradan seni iki polis memuru alacak. En iyi ihtimal üç ay yersin. Hapishanede seni uyutmayacaklar. Önünden yemeğini alacaklar. Aşağılayacaklar, ağlatacaklar, dövecekler. Ama ölmeyeceksin de. Öldürmeyeceksin de kendini. Ben de öldürmeyeceğim. Beraber yaşlanacağız tatlım. Beraber öleceğiz.
Senin kefaletçi ödendi, çıkabilirsin. Bakar mısın benim? Şşt, benim telefon etme hakkım yok mu? Telefon etme hakkım yok mu? Onu kullanmak istiyorum.